Bugün sizlerle Osmanlı İmparatorluğu bin sekiz yüz altmış bir zamanında oynayacağız. Hadi başlayalım. Direkt bunu formladık amacımız. Evet, ve buraya geldi. yedi gündür video gelmedi çünkü neden gelmedi? Tam olarak sınavlar vardı. Ve büyük stres, depresyon ortaya çıktı. Atlattık geçti artık. Karneyi alıp gideceğiz. Karne günü de geldi. on beş gün yani ara tatilde bayağı videolar gelecek. Günde bir video yani klasik. Ben haftada üç video atarım. O da pazartesi, çarşamba ve cuma günleri atarım. Ara ara bir gün video bir gün yok artık. Yani. Şimdi Ruslarla ilişkiyi geliştireceğiz. Saldırma bakana gerek yok. En fazla yani Balkan'ı kaybederiz. Neyse. Ha. Amacımız Fas'a kadar uzanmak. Ama bizim hiç vasalımız yok. Vasalımız yok. Yani Tunus'u alacağız. Sonra buradaki yani devlet, yani ne devlet bunlar kabile. Neyse. Bunları alıp birinci Fransız İmparatorluğu'nun yani bu devleti alacağız. Sadece burasını alacağız. Buraya gerek yok zaten. Neymişim burası? Burada ne var ki? Ekonomi yok. Ekonomi var ya, ayak basmıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu formlayıp gideceğiz. Anladınız. Kötü bakan yok. Bir Mısır Hidivli. Adı neydi? Hıdıv İsmail Paşa. İsmini de alıyor. Mısır Hidivli yani Mısır Hıdıvlı İsmail Paşa. İsmini de bundan alıyor. Evet. sekiz yüz bin para ne sekiz yüz bin? Önce Balkanlar, çünkü Mısır'a girince taklaya geliyoruz, o yüzden yapacağız öyle şeyler. Lokma Yunanlılar alacağız. Yani Atina gibi güzel bir toprak elimize geçiyor. Saldırgan oynayacağız. Sadece bir kere yatırım yapacağız. O da teknoloji yatırımı gelir için. Sonrası umurumda değil zaten.
Önce bunu bir de iniyorlar bundan. En en sonu ise en sonunda ise en zoru geliyor. Yani takviye geleceğiz anlamına geliyor. Nasıl takviye geleceğiz? Ee, Ruslardan istiyor ve Ruslar e, Norava Nehri'ne yüzde yetmiş beş şansla giriyor. Ben çok gördüm girdiğini Novara Nehri. Ne Novara Nehri? İşte Avusturya İmparatorluğu'na girdiğini gördüm bayağı. Ben bayağı girdiğini gördüm. yüzde yetmiş beş şans. yüzde yirmi beş umarım bizdedir. Yani tabii. Atina'da birleştirelim. Hiç müttefik yapar mıyız? Yapmayız oğlum. Bu zamanın müttefik mi kaldı? Kim ne yapsın? Osmanlı'yı bulmak için bayağı da gerekiyor. Hadi kaçar desen kaçar güçlü mü bakayım? iki yüz. Bak sen Mısır değil yani. İsyan çıkaran devlet kadar. Hadi Prusya desen. Prusya olur he. Ama bilmiyorum. İngiliz işte onlar olmayacak zaten. Bizim galiba Dubai'ye kadar uzanacağız yani. Hadi galiba Dubai'ye kadar uzanacağız. Yok. He, biliyorum neden gerektiğini. Şu. Bizimle aynı gözüken ama şu toprak, şu iki tane toprak İngiliz. Abi gerçekte de almışlardı. Niye aldınız bu? Burada ne var? Önce Balkan, sonra Mısır Hidivli. Hatta şimdiden bize dalmasın diye aldım aldım patkı. <coughs> Hmm, birazcık hasta gibi. Prusya olur yani. Novara Nehri'ne girmemize yardımcı olur en azından. Şimdi ben nereye kadar alacağım? Aha. Ama ben Slovakya'ya kadar alacağım ya. Ne diyorsunuz ya? Ben Slovakya'ya kadar alacağım. Ben şu toprakları alıp yani ne Slovakya toprağı oğlum. İşte bütün Macaristan Bükreş'e Bükreş'e kadar gireceğiz. Yani şuraya kadar. Ve şu iki toprağı alıp gideceğiz. Sonrasında o ne var? Çok garip. Bilmiyorum açıkçası. Yok ya, ittifak yok. Artık bu zamanda da tek dolaşacağız.
Tekiz. Mekiz. Artık Allah yardımcısı olsun. Kısık gibi mi? Yok, full. Allah. Ben bunları niye ele geçiriyorum ki? İhlaf dersek aynı şey zaten. Ultimatum göndereceğiz. Ben uğraşamam bunlarla. Teker teker hiç uğraşamam. Evet. Bunu bile kabul etmediniz. Tamam. Hadi bunu kabul etme de göreyim. Oğlum. Kaşınıyor ne? Varsaymışım daha iyi. Onlar bugün okulda ne rezil oldum. Gerçekten yani böyle rezil yok. Ya akşama sıkış sakalaşıyorduk. Onunla sakalaşıyorduk. Türkçe miyim? Evet. Sakalaşıyorduk. Sonra hmm, sonra ne mi oldu? Arkada iki yüz tonluk bir çanta var sadece. Ağırlığın bir çoğunluğu da arkaya çekiliyor ve Ayşe benim bir omuzundan itti küçük. Ben basketbol topu sıkınca onun çimentonun üstüne düştüm. Gerçekten yani bir de İstiklal Marşı bugün Cuma günü. Yani böyle bir rezillik yok ya. Ve işin garip tarafı ben bunu iki kere yaşadım. Evet, iki kere daha düştüm. Tekrar akşama yine aynı yine senaryo ve yine düştüm gerçekten. İkinci rezillik. Birinci de sadece beş kişi görmüştü. Diğer kişi de direkt on beş kişi beni gördü. Şimdi ben arkadaşlar. Ben bir akşam ben aslında düşmeyecektim. Bir akşam da arkamdan böyle tutmuş itmiş. Gerçekten. Ah, gerçekten ya.
Rezil oldum ben. Ben bir hafta okula gelmeyeceğim valla. Ben şey diğer hafta yokum eve. Diğer hafta evdeyim artık. İşte artık diğer hafta ne yapacaklarmış? Dizi izleyeceklermiş. Yok, ben evdeyim. Sadece perşembe günü gideceğim. O, o, o yüzden de aklımı görmek için. Romanya bir bitmedi. Gerçekten rezil bandım ya. Evet, Balkanların büyük bir çoğunluğunu elimize geçirdik. Geçirdik. Şimdi yavaş yavaş kaybetmeye başlıyorum. Ne yapacağım ama on beş gün tatilde ne yapacağım? Abi tek ödevlerle mi uğraşacağım ya? Ödevlerle uğraşmayı geç. Ben yani bir de hoca on beş gün tatiline özel ödev veriyor. Gerçekten yani on beş gün tatile özel ödev. Yatsak olmuyor mu yani? Yatalım. Yani şimdi dört ay gittik şimdi okula. dört ay benim bacaklarım zaten iflas etti. iki yüz kilo yani çanta iki yüz kilo değil de abartı. Ağır. Ağır. Birazcık ağır. Yani merdivenden çıkarken zaten zayıf gibi bir şeyim. Çok zayıf değilim. Zar zor çıkıyorum. Wow, yani misafir. Artık kendime kısa yol buldum yukarı çıkmak için ya. Bence bu bölümde Mısır Birliği'ni alacağız. Tunus alıp videoyu kapatıp gideceğim o kadar. Yani ne bekliyoruz? Bir bölümde şimdi hemen şey yapmıyorum. Çünkü telefonda çok yer kaplıyor video. Ben edit editlemeyeceğim. Editleyeceğim. Yallah. Ay otuz üç, otuz altı artık.
Silahlarımız nasıl? Kötü. Gerçekten bundan da daha beter. Mesela güzeldi, ben eski. Sıkıntı abi ya. Geliştirmek. Bir şeyler yaşadım. Burada liman var mı aga? <coughs> Sanırsam buraya liman inşa edecekler için ben buraya bir yirmi binlik ordu göndereyim. Aynen öyle. kırk sekiz. Dağıtacağız böyle. Bu kadar orduyla da sınırlı kalmayacak. Ah. Toprak bayağı değerliymiş oğlum. dört bin ordu çıkıyor. <coughs> Yani hasta gibi bir şey. Bunu da takılıyor. Ultimatum gönderse onu kabul etmeyecekler. Direkt puh. Bu da savunma değil. Ama direkt çık abi bu. Bak bu, burada bir liman vardı. Kaç kere bu savaşlarda takliye gelmiştim bunlar bu liman yüzünden. Limana sövmek gerek. Ve takliye götürmek gerek. Bu arada en sevdiğim arkadaşım vardı. Gittiğim gitti. Bu arada evet. Ne yapacağız? En sevdiğim arkadaşım en sevdiğim arkadaşım tam iki. Üç kere sınıfta kalmış. Yani şimdi psikopat olmasından değil, böyle ne bileyim o böyle şey böyle okullarda olur ya, kendisini patron gibi böyle havalı mavalı zanneden her şey soğan böyle. O insanlardan değil. Hocaları iyi değil arasında ve devamsızlık ve adamın şansı neyse adam koronaya denk gelmiş, yani korona döneminde denk gelmiş ve canlı dersleri sevmedi ki ben de sevmiyordum. Yani en büyük şikayetim de sabahın dokuzunda falan. Yani onda yapsak olmuyor mu? Ne böyle abi, küçük telefonda böyle hiçbir şey de anlamıyorum zaten. Telefonla ders mi anlamıyorsun?
Anlamıyorum ben ya. Telefonda ders mi anlatılır aga ya? En azından kameram açık değil vallahi. Yani sabahın dokuzunda canlı ders gibi bir şey mi olur ya? Sevmedim zaten canlı ders gibi şeyleri. Yok sabahın dördün, sabahın yedisinde kalk. Git elini yüzünü yıka. Sonra saat dokuzda taklaya gelelim. Gerçekten mükemmel. Tabii savunma hattı yapalım. Bu da asker kaybet, asker kaybetti. altı bin gerçekten bütün güçlerini buraya vermeler. Evet, şimdi bir, evet aynen. Adamlar bir turda şuradan direkt şuradaki coğrafyadan bizi sildiler. İki turda bu coğrafyadan bizi sildiler. Yani burası var. Burası kaldı bir de. Yani ben hala kollarımı bitirmiş değilim. Bu da küçük bir savunma hattı. Küçük. Böyle bir şey. Savunma hattı böyle bir şey. Yani, yani rezil. Uy, oğlum var mı? Gerçekten. Ne acaba rezil olduğunu. Uf. Hala çocuğun başına getirmesin rezil vallahi. Bir de okulda getirmesin. Okul daha beter. Okul yani böyle neymiş? Okul güzel bir yerde yani. Çok garip insanlar var bence. Sen normal bir yani. Ben abi böyle sakin bir öğrenci olmayı tercih ederim. Yani işte uğraşmayı. Bazen bazı garip bir şeyler yapmışlığımız var. Yapmışlığımız var. Ne kadar uslu bir çocuk olursan ol, ne okul hayatında en garip bir şey yapmışlığın vardır. Olur. Yani bu cephe var ya, şuradaki toprak bizi bitirecek.
Gerçekten yani bitir. O, o an gözümün önünde canlanıp gidiyor. Okul gibi bir yerde sadece böyle bir olay yaşarsam, çimento vardı. Neden orada çimento vardı? Okula basketbol, basketbol topası yapıyorlardı. Ve ve onun çimentosuna düştüm gerçekten. Ee, uhu, harika, harika oyun, harika. Neden böyle bir şey yaşadım ki? Oğlum bak, kayarak yere düşseydim daha iyiydi. Ama böyle bir şeyi hem de ben iki kere yaşamam. Yani gerçekten iki kere yaşamam. Akıl almaz bir şey. Ben bir hafta yokum aga. Perşembe günü geleceğim. Neden perşembe günü geleceğim? Perşembe gününde agalım artık son bir kez göreyim ve iki, ta, iki, iki ay tatil, üç ay tatil. İki, iki ara tatil işte. Ne fark eder? İki ar, ara tatilde agalarımla vedalaşmak için böyle bir şey. Baya. Ama en azından yani bir haftada umarım unuturlar. Yani umarım unuturlar çünkü ben ama gerçekten o olay uy, on beş kişi gördü. Birinci olayda beş kişi, ikinci olayında da ikinci vakasında da on beş kişi nasıl görür ya? Toplam beni yirmi kişi gördü gerçekten. Normalden fazla değil. Okulda baksan toplam kaç? dokuz yüz öğrenci var. O kadar kalabalık. Bir ordu yetmiyor ha? Ha. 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 Ne yapacağız burayı savunma. Çekeceğiz. Ne yapacağız buraya bir savunma çekeceğiz. Şimdi seni bir gel fark edelim. İki tane toprağım var sadece.
Hasta bir şey yok. Ah. Yeter. Bunu öne gitmezsin. İşte bu ya. Hadi kolunu yürüyün. Tamam, win win. Win win. Bir de tüm misallik videoyu bitireceğim. Şunu şuraya şunu. Evet. Bitti. Evet. Ne oldu? Bunu bir topla. Balık. Mısır cephesinde hiç ordu kalmadı. No kanki cephane bit İstanbul'da iyi rahat bir şekilde yaşasınlar. Damn, ne oluyor lan burada? Uuu, koalisyona bak. Bu koalisyon değil. Bu bey var ve Birleşik Krallık savaş ilan etmiş. Yani ikili koalisyon. Yani küçük bir koalisyon ama ne kadar küçük olsa, iki, ne kadar yani iki tane devlet savaş ilan etmiş olsa da devletin diplomasına bakıyorum gerçekten. Büyük bir çoğunluk zaten Hindistan'dan Uga Buga gelmeler. Bak bu girmemiş bak. Şey, vatan haini. Girmemiş. Atın içeriye. Ya bizim savaşta en çok biz kayıp vermişiz de arada çok da bir şey fark etmiyor.
yüz otuz dokuz bin yani nüfus kaybettik. Az lan değil lan bu. Abi az değil lan bu. Sen nerede? At mı geçiyorsunuz? O karıyı almadan vallahi ağlarım. Karımı verin bana. Adam olun beyler. Max bu kadar alabildik. Ne bekliyorsunuz? Dört yıldızımız daha olsaydı. Demek ki dört yıldız. He? He? Al sana aç. Evet. Yani Alset. Başkentte e, ordular nerede? Neyse. Tunus'u alıp gideceğim. otuz dakika oldu ya. Hiç beklemeyeceğim açıkçası. İnsan otuz dakikalık videoyu nasıl izlesin ya? İşsizseniz izlersiniz. Ya bunu duyuyorsanız. Diğer bölümde büyük ihtimalle Cezayir'e girmiş oluruz. Ve Mısır'ı alacağız. Sonra Novara ne? Avusturya'ya gireceğiz. Ve bitireceğiz.
Evet dostlar, bugünkü video sonuna geldik. otuz dakikaya sardı. Artık burada bitirelim. Abone ve like atmayı unutmayın işte klasik. İşte tatilleriniz iyi geçsin. Umarım tatil iyi şeyler yaşarsınız. Umarım yaşarsınız. Bugünkü, bugünkü video bu kadar. Hepinizi öpüyorum. Hadi görüşürüz.